Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Edman ve bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Bu video iki amacımız burada kurduğum bu Log Bait destesinin biraz daha değiştirilmiş haliyle beş maç kazanmaya çalışacağız. Yani buz ruhu var, Goblin çetesi, Goblin fıçısı, bir de felaket kulesi sabit. Sonra tomruk yerine barbar varili koydum. Şövalye yerine altın şövalye koydum. Roket yerine alev topu. Prensesin yerine Dart Goblin kaldı ki Dart Goblin prensesine çok daha iş yapan bir kart. İlk maçımıza geçelim. İsrailli bir adammış. Ne yapalım? Yenelim mi? Bence yenelim ya. Oo, biraz zavallı başladık ama yapacak bir şey yok. Kraliyet domuzları attı. Şu destenin kötü yanı kraliyet domuzlarını hiçbir şey yapamıyor. Baksana illa vurdu. Şu kraliyet domuzlarını hiç sevmiyorum ya. Mesela bomba kulesi olsa kraliyet domuzlarına güzel vurur. Alan hasarlı vuruyor ya. Kraliyet domuzlarını çok rahat öldürebilir ama felaket felaketin amacı tank yok etmek. Ben kraliyet devi P K veya Mega Şövalye gibi Bartu bir kart karşıma çıkarsa diye kullanıyorum. Goblin çetesi bas şuradan. Şuradan artık böyle vatan savunması yapacağız. Şuradan da güçlü bir saldırıya geçeceğiz. Allah kahretsin. Çok güçlü oynuyor. Abi Muhammed Light mısın sen ya? İlk maçtan neler oluyor ya? Cani ya. Bu adam insan falan değil vallahi. Bu adam insan falan değil. Her neyse devam edelim. Adam kraliyet paketi attı. Kral video karşısında bizi rezil ediyorsun ya. Kraliyet domuzu oynamak nedir ya? Eleman şimdi Hail Satan falan da diyordur ha. Şöyle bir tahmin. Aa, tahmin yapmamız güzel oldu, tamam. Bir kule elimizde, tamam. Bu yaptığımız tahmin kuleyi almamıza sebep oldu. Güzel. Altın şövalyenin ultisi orada çok iş yaradı. Yani şu an bir taca bir taş. Kule takısı yapmış olduk. Tomruğu da yok zaten şu an. Tamam, deprem fazla bir şey yapmaz. Kraliyet domuzlarını aldık elemanı. Ha bu tarafa mı gidiyorsun? Sen de gel şu tarafa.
Onun dışında şöyle Goblin çetesi basalım. Tüh be. Özel, süper özellik hiçbir işe yaramadı. Sonra okçu kraliçeyi şu barvarili basalım abi. Ha tamam, sen kuleye vurmadığın sürece canımı ye. Ha bak işte şu sıkıntı. Şunu yapman çok sıkıntı ya. Eleman da bizim taktikleri ezberledi herhalde, baksana. Allah kahretsin. Muhammed Light isimli bir adam. Bakalım destesinde neler var. Bir bol şans diyelim. Önce köprüden buzuru atarak başlayalım. Şövalye var. Allah kahretsin, adam X'e oynuyor. X'e oynayanları hiç sevmiyorum ya. Aşırı saldırgan oynuyorlar. O şövalyeyi öldürmeyeceğim. Şövalye çok fazla canı var çünkü. Kule prensesi kule şövalye öldür diye düşünüyorum. Ha güzel, okçulardan da hasar yemedik. Temiziz. Şöyle bir tomruk troll fıçı atsak. Alev topu attı ya. Bu adamdaki rahatlığa bak. Bu goblin fıçısı iyi kart da. Çok geç vuruyor. Şimdi bir kartlarımızı bekletelim. on iksir oldu mu? Ya arkadan toplayalım kartları. Yani ben altı şövalye Dart Goblin yapıyorum. O işime yarıyor da. Tam biraz daha biriktirelim çünkü her an X'e atabilir. Tabi bize biraz şuradan sert girelim. Çok güzel. Çok güzel. Of. Ultiyi de yapıştırdım. Güzel. Bu sefer tehlikeli oynamayan bir X'ci geldi ya. Tamam, o kule gitti. O kule gitti. Bir tacı çektik. Şöyle bir dalga geçelim. X'e oynayanlar eskiden yetenekli oluyordu da bu aralar karşıma X'e çok çıktığı için artık X'e oynayanlara hiç acımam yok. Bak adam yine aynı şey yapıyor. Felaketim alsın onu. Zaten felaket kulesinin çok canı var. Felaketime can kurban.
Şuraya bir Tesla'ya ha. Ben de bunu diyordum işte. Şöyle bir ulti. Ah ne kadar güzel. Şu ortadan Goblin Chest'i atacaksın ki şey o Tesla'yı falan savunma yapabilirsin. Ha bak şövalyeyi yaptı ya. Şimdi burada sıkıntı başlar. Vur. Hup hup. Tamam vursun o biraz. Hiç sorun değil. Kuleye vuramamış bile. Ha Tomruk, Tomruk'tan sonra bir çete atalım. Barbar Valli. Bak bunları iki x'ten önce yeneceksin. X'ini iki x'ten önce yenmezsen X ile T S'yi döşeyip döşeyip duruyorlar. O çok sıkıntı oluyor. Kulenin bayağı hasar veriyorlar. Köprüden bir buzruğu atalım. Döndürsün bir güzel desteği. Desteği vursak güzel olur. Tamam adam Hog Rider oynuyor. Hog Rider'ı vursan ah. Canımı ye ya sen. Sen canımı ye. Sen adamsın. Şimdi şöyle bir şey yapsın. Tamam çok iksir kaybetti. Çok iksir kaybetti. Vur. Öyle topla vursak mı ya? Buradan bir şey atabilir. Goblin çizgisi basalım. Bir de alev topun zaten tek silahşöre kullanılıyor burada. Evet adam yine Hog Rider'ı attı. Allah kahretsin. Ya sen ne işe yarıyorsun ya? Sen bana zarardan başka bir şey değilsin ha. Bak hasar yedi. Ben o kuleyi savunacaktım. Ne iğrenç bir şeysin sen ya. Video kaydetme şeyi. Vallahi zarardan başka bir şey değilsin. Bak çok hasar yedim ha. Ben o hasarı yedirtmezdim. O Hog Rider'ı da öldürürdüm. İskeletleri de öldürürdüm ben. Kuleye vurdum güzel. Buz golemi atması benim çok işime yaradı orada. Şöyle zincirleme oluşturdu. Tamam. Kuleye vurdu. Kuleye vurdu. Güzel. İşime geldi. İşime geldi. Bu iskeletleri de alsa bunların da işi olacak. O evrimleri öldürelim.
Tamam, kalan süremiz kısa. Biz şey hızlı hızlı öldürmeye odaklanalım. Dart'ı feda edeceğiz burada. Barbar valli at. Çete gönder. Üstüne bir goblin fıçısı. Şunun üstüne de bir tane. Tüh be. Ha güzel, kulesini aldık. Tam bu saatten sonra yirmi dakikamız kalmış. Saldırı yapmayalım. En iyisi savunma yapalım. Felaketi bir şurada tutalım. Bu zaten başka korkunç kartlar falan da atar. Tamamdır. Bu adamı da yendik. İyi oyundu. İyi oyundu. Evet, üçüncü maçımızda bu seferlik alev topu atacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam, adam logbait oynuyor belli. Köprüden prenses atmalar, goblin fıçısı, goblin çetesi göndermeler. Şimdi bu Tomruğu vardı elinde değil mi? Tomruğu elinde olabilir, evet. Şuradan bir dart yollayalım. Şövalye falan göndermesi güzel olur. Aa, bunda haydut var. Tamam, işimiz daha kolaylaştı. Şuradan falan bir şeyler göndersem. Top arabası falan var. Bu ne oynuyor ki anlamadım ya. Çok daha bir şey oynuyor bu. Ama Logbait'deki kartlar var, orası kesin. Ha güzel, prensesi kestik. Prensesi kesmek işe yaradı. Zaten çete öldü. Yolla barbar valini. Şöyle iki x'e gelsek biraz bastırırım bu. Kötüyü de. Kıvanç sen de biraz güçlü vursan işimizi göreceğim. Bastırsın diye yaptım. Vurun. Vurun kule. Vurun. Vurun. Biraz vurmanız bile işimi gördü. Şu an biraz vurmanız bile işimi gördü. Tamam, hiç sorun değil. O top arabasını deviririm ben. Evet, eleman biraz girişken oynamaya başladı. Ben biraz arkadan kart biriktireceğim.
Tamam. Oho, arkadan yolla bir tane dart. Goblin bunun ne de olsa başka bir büyüsü yok. Hop. Goblin çetesini de öldür oradan. Bence bize biraz bir onun kadar sert oynamışızdır. Çok güzel, o da ölsün. Hatta şu haydutu falan da şöyle bastıralım. Şu top arabası olmasa destek güllük gülistanlık valla. Abi adam tam barbar valinin olmadığı bir ana denk geliyor ya. Ha, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sonunda döndürebildik şu varili ya. Şimdi bu gider var ya, önüme top arabası falan koyar. Ben de şuna bir zincirleme vursam of, keyfinden yenmez. Keyfinden yenmez. Alev topu kuleye alır mı lan? Allah kahretsin, alamadı. Max alev topu ne bekliyorsun ki? Hadi bakalım. Hadi hadi. Allah kahretsin. Alev topu sen ne işe yarıyorsun ya? Fıçı da oradan bir güzel vurdu. Adam roketi döndürdü. Roket alev topundan önce geldi. Döndürülemiyorsun da kardeşim. Yani bugün bir büyük kartları hiçbir işe yaramıyor ya. Dark Baba gene iş yapıyor da. O şeytan icadı Barbar Valili alev topu hiçbir işe yaramıyor. Evet, son maçımızda da X A geldi. Hep hep aynısı, hep aynısı, hep X A'yı oynuyor adamlar ya. Bir de bak okçuları ikiden ikiye ayırıyor ya, o ayrı sinir bozucu. Dur ben bir Goblin çetesi basacağım ya. Ya atmayın oğlum, atma şu buzluğunu, atma lan. Güzel, öldü var ya. Şu tabi kartı bir iksiri nasıl bir hızla dolduysa o kadar X'e attı. Adamın üstüne iskeletlerle okçu attı. Çok rahat bir şekilde şövalye atıyor. Paşa keyfi ya. Karşının iksiri musluk gibi doluyor. Bizimki hiç dolmuyor. Dünyanın adaleti.
Vurun vurun kuleye, vurun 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 vurun. Batırın bıçakları. Çok iyisiniz. Şimdi bu kansız bir şeyler daha atar. Bıktım şu X'inden ya. Her gün X'yi, her gün X'yi. Huzuru, huzuru gel buraya. Gel buraya. Tamam, bastırırım ben bu arada, bastırırım. Bir tane kulesini alsam şu an bana yeter. Zaten dediğim gibi X'nin X'e oynayanların kulesini şey yapacağım, alacağım. Yoksa öbür türlü olmuyor. Mesela ben bunu iki alev topu atsam maç biter herhalde. Değil mi? Şöyle bir kart yapayım. Abi girme bak ya. Hadi bakalım, alev topu geldi. Hızlı hızlı hızlı. Ya bu alev topu gelene kadar var ya, X'e kuleye bir defa daha vurur ha. iki yüz yirmi yedi, hadi bu sefer vur ya. Bu sefer X'e olmadan çok şükür ya. Bir maçı, son maçı kazanabildik ya. Kazandım ama hiç X'e yenilmedim. X'e acımam yok çünkü X'e oynayanlar çok acımasız oynuyor. Arkadaşlar size Clash Royale'de bir taktiğim. X'e oynayanları şey böyle iksir hızı iki katını hızlanmadan hemen yenin. Hemen yenin. İki, iki kat hızında yen, yenmezsiniz. O çok sert giriyor. X'yi koyuyor. Üstüne teste koyuyor. O zaman en güzel desteği koy. En anti desteği. Yıldırımın olsun, roketin olsun, seni kurtaramaz. O yüzden X'yi gördünüz mü? Acımayın. İksirde olmadan bir taç çekin. Hemen kurtulun. Benden söylemesi bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, deste bazılarında biraz zorlanabiliyor. Mesela hangisiydi? Ya bu, bu maçı saymıyorum. Mesela şu maç şuna karşı biraz etkisiz de bazı ağır destelere karşı da etkisiz olabiliyor. Onun dışında ben bu desteği oynamanızı tavsiye ediyorum. Dart Goblin zaten atakta da savunmada da çok güzel kullanabileceğiniz bir kart. Elimde fırsat olsa evrimini alacağım da işte evrimini alamıyorum. Sonra yine atak kartı Goblin Fıçısı ama Goblin Fıçısını tomruk döndürdükten sonra atın. Çünkü bunu en kolay tomruk durdurabiliyor. Mesela alev topuna atması için daha çok iksir biriktirmesi gerekiyor. Ha, oklar varsa bu o iş zor. O iş zor ama Mesela o okları gidermek için de Goblin çetesi atabilirsin. Adam oklar veya tomruk attı. Goblin fıçısından sonra Goblin çetesi atarsın veya Dart Goblin atarsın. Zaten oklar ve tomruğu gitmediği için şu iki karttan da çok güzel vurursun yani. Bunlar da gayet küçümsenen kartlar. Bunlar da iş yapıyor. Barbar Varili Barbar Varili güzel savunma yapıyor yani. Mesela silahşör, elektro büyücü gibi düşük canlı kartları tek başına öldürüyor. O içindeki çıkan barbar yetiyor kendi kendine. İşe yarayan bir karttır. Buz ruhu döndürme. Felaketi kullanmamın sebebi, ben önceden bu destede top kullanıyordum ama top elektro dev olsun, kraliyet devi olsun, öyle ağır kartlara karşı hiçbir işe yaramıyor. Çok iksir kaybına neden oluyorum. O yüzden felaket kulesi daha mantıklı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizinle bu desteğiyle beraber beş maç Clash Royale oynadım. Yani bugün beş maç atmakta amacım, çünkü aklıma bir fikir gelmedi. İlerideki videolarda görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.